Herkese merhaba arkadaşlar. Askerlik görevimi bitirdim ve bu süreçte neler yaşadığımı, sizlerin nelerle karşılaşacağı hakkında bir video çekmek istedim. İsterseniz öncelikle sülüs kağıdından başlayalım. Sülüs kağıdında iki tarih yazar. Burada kafanız karışmasın. Birisi askere sevk tarihi, katılacağı tarih. İki tane var. Askere sevk tarihi sizin askerliğinizin başladığı tarih. Örnek veriyorum, ben Nisan celbinde gittim. Benim askere sevk tarihim Nisan 3'tü. Benim askerliğim yani Nisan 3'te başladı. Ama katılacağı tarih 4 ve 6'sı, Nisan 4 ve Nisan 6'sı arası katılabilirdi. Ben Nisan'ın 6'sına katıldım. Yani askere sevk tarihim 3'ü de 6'sına katıldım. Bu hiçbir şeyle ceza değil. Asıl askerliğim Nisan 3'te başlıyor. 6 ay direkt koyuyorsunuz üstüne. Nisan 3, Ekim 3 benim askerlik komple bitiş tarihi. Neden bu tarihte geldim? Onun için ilerleyen süreçlerde anlatacağım, videonun ilerleyen dakikalarında. İlk adım askere sevk tarihimiz. İşte buna kafanız karışmasın. Sevk tarihinde Nisan 3 benimkisi askere sevk tarihim yazıyor. Bu benim askerliğe başlangıç tarihim. Ama o tarihte askere gitmiyorum. Nisan 4 ve Nisan 6. 2 gün. Bu iki gün içerisinde askere katılmam lazım. Nisan 7'de katıldım, ne olur? Sıkıntı olmuyor. Bir gün geç katılış olarak geliyorsunuz. Askerden bir gün geç çıkıyorsunuz. Bunu anladıysak öncelikle askere bakalım. Sizin için birkaç madde hazırladım. 16 madde, belki aklıma gelse daha da fazlalaşabilir. Bilgisayardan bakalım. Ne zaman ne götürmeliyim kıyafet için? Askere ne götürmelisiniz? Şöyle aslında hiçbir şey götürmenize gerek yok. Çünkü askere gittiğinizde size büyük bir bavul veriyorlar. Benim bavul burada. İçinde askerde giydiğiniz o yeşil atlet deniliyor, fanila deniliyor. Ondan iki tane veriyorlar. İki tane boxer veriyorlar. İki tane çorap veriyor. Siz ne götürmelisiniz? Kendi sivil boxerlarınızı götürebilirsiniz. Kendi bunu buradan fanila alabilirsiniz. Çünkü ben yazın gitmiştim. Verdikleri fanila çok terletmişti. Yani iki tane fanila var. Hangi birini giyeceksiniz? Burada askeri malzemeler satan yer var. Yeşil fanil alabilirsiniz. Bu şekilde yarım kollu yeşil fanil alabilirsiniz. Her gün giyebilirsiniz yani. 7 tane fanil alabilirsiniz. Aynı şekilde boxer da 2 tane veriyor. 2 tane boxer'ı hangi gün giyeceksiniz? Çünkü belli yıkama günlerini anlatacağım. Belli başlı yıkama günleri var. Her gün yıkama yapmıyorsunuz. Askere giderken özellikle kıyafet, sivil kıyafet, yani bu iç çamaşırı olur, atlet olur. Atlet götürmeyin, şey götürün. O faniladan fazla alın. 7-8 tane fanila alın. Aynı şekilde sivil boxer'ınızı götürebilirsiniz. Çünkü bazıları diyor sadece askerin verdiği o yeşil boxer'lar giyilebiliyor da öyle bir şey yok. Kendi sivil boxer'ınızı giyebilirsiniz. Kendi sivil çorabınızı şöyle yatarken ya da sivil eşofman günleri var. Onlara geçirinize giyebilirsiniz. Onun haricinde askeri yeşil çoraplar var. Onları alın. Onlar da çünkü askerde 2 tane veriyorlar. 2 tane de yetmiyor. Çok fazla terlemiyor ama yetmiyor. Siz kendiniz alın. Fazlasıyla alın. Yani her güne bir tane alın. Ne olur ne olmaz diye belki 2 tane alın.
Haftada 7 gün var. Siz 8'er tane, 8 boxer, 8 tane o faniladan getirin yine de ne olur ne olmaz. Çünkü onlar çok az veriyor, çok eksik veriyor. Kıyafet olarak sivil kıyafet götürmeli misiniz? Acemilikte zaten sivil kıyafet giyme gibi bir şeyiniz yok. Onlar kendi istikak eşofmanlarını veriyorlar. Siyah bir spor eşofmanı veriyor hafta sonu giymeniz için. Bir de gece yatmanız için lacivert bir pijama veriyor. Bu diyor gece yatmanız için, diğerleri hafta sonları ya da saat 5'ten sonra eğer sizi çalıştırmazlarsa kamuflajı çıkartıyorsunuz. Askeri eşofman kendileri ve istikak eşofmanı giyebilirsiniz. Üst tarafa da yine aynı şekilde askeri istikak tişörtler veriyor gri renkli. Bunun yarım kollusu veriyorlar. Bir de uzun kollusu veriyorlar. Bu uzun kollusunu yatmak için giyin diyorlar. Askeri aynı lacivert istikak pijamala birlikte bu ikisini giyin diyorlar. O size kalmış bir şey. Hani nasıl rahat derseniz. İlk acemilikte sivil tişört götür, yani getirin ama giyemezsiniz. Usta birliğinde giyebilirsiniz. Ama yine de getirin. Ya da kargolatırsınız. O size kalmış bir şey. İstikak eşofman getirin, getirin ama dediğim gibi hepsi usta birliğinde. Acemilikte hiçbir şeyle sivil giyemezsiniz. Ha oldu, hastalandınız, hastaneye sevkiniz oldu. O zaman sivil kıyafet giymek zorundasınız. Bir pantolon, 2-3 tane tişört, bir pantolon getirin. Acemiliği o şekilde atlatırsınız. Bakalım başka ne yazmışız. Kişisel temizlik için. Kişisel temizlik askeriyede veriyor. Diş macunu veriyor. Diş fırçası veriyor. Banyo şampuan veriyor. Şampuan, hobinin şampuanı veriyor. Kendi eğer kullanmazsanız kendi sivil şampuanınızı getirebilirsiniz. Ondan yana sıkıntı yok. Getirin yani. Diş fırçası dedik. Diş macunu dedik. Şampuan dedik. Başka ne getirebilirsiniz? Banyo havlusu getirir misiniz? Getirmenize gerek yok. Onlar hem banyo havlusu verirler hem saçınız için verirler. Yüz saçınız için kullandığınızı yüz havlusu olarak da kullanabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Yani bunları getirmenize gerek yok. Ama kişisel temizlik için kendi şampuanınızı getirebilirsiniz. Jilet olayı, askeri istikak olarak jilet veriyorlar. Yüzünüzün tahrişlik durumuna bağlı. Yani oradakiler yüzünüzü, bizim bir arkadaş vardı, yüzünü tahriş etmişti. Ondan sonra kendi gitti, kendi parasıyla jilet aldı. O size bağlı. Eğer benim yüzümü tahriş etmek istiyorsanız, ben kendi jiletimi kullanmıştım. Ben küçük getirmiştim. Kendi jiletimi kullandım. Yoksa onlar jilet de veriyor, tıraş köpüğü de veriyor. Bu size kalmış bir şey. Getirin diyorsanız getirin. Kullanabiliyorsunuz. Sıkıntı olmuyor. Tırnak makası getirin. Tırnak makasının törpüsünü kırıyorlar ama. Ona göre. Tırnak makası lazım. Eğer tırnaklarınızı uzun görürlerse komutanlar ceza veriyor. O yüzden tırnak makası getirin. Tırnağınızı kesmeniz lazım.
Başka ne yazmışız? Yol parası, askere bütün işlerinizi hallettiniz. E-Devlet'ten askeri ödenek yazıyorsunuz. Tam hatırlamıyorum ama buradan acemiliğe giderken ki yol paranız yatıyor. Eğer onunla uğraşmak istemiyorsanız da kimliğinizle PTT'ye gidiyorsunuz. Sülüs kağıdınızı da alıyorsunuz. Kimliğinizi alıyorsunuz. PTT'ye gidiyorsunuz. Onlar size yol parası verir. Askerin yol parası o sizin bulunduğunuz şehir ve gideceğiniz askerlik, asker acemiye gideceğiniz yere bağlı. Mesela ben Antep'te yaşıyorum. Çanakkale'ye çektim. Bana 1700 liraya yakın bir yol parası verdi. Ben biletimi kendi önceden almıştım. Dediğim gibi E-Devlet'te benim IBAN'ım kayıtlı da IBAN'ımı aktar yazdım. Kendi hesabıma para direkt geçti. Eğer onunla uğraşmak istemiyorsanız PTT'ye gidebilirsiniz sülüs kağıdınızla. Sülüs kağıdınızdan zaten parayı yatırırsınız. Alırsınız yani, sıkıntı yok. Acemiye ilk giriş. Acemiye ben Çanakkale'de yapmıştım. İlk girdim. 20, o uçak bileti bulamamıştım. Otobüse gittim. Bayağı uzun bir sürmüştü. İlk girişte bir X-ray'den geçiyorsunuz. Soruyor. Direkt soruyor. Üzerinizde Android telefon var mı diyor. Varsa eğer içeriye emanet ediyorlarsa alıyorlar. Acemilik süreniz bittikten sonra dağıtıma çıkarsanız size veriyorlar. Ama hiç onunla uğraşmayın. Hiç Android telefon getirmeyin. Tuşlu telefon getirin. İlk girişte çantanızı X-ray işte üstünüze tarıyor. Kemere de çok bakıyor galiba. Bütün onları hep çıkartıyorlar. Ayakkabı falan çıkartıyorlar. Yanınızda ötecek bir şey varsa bütün hepsini çıkartıyorlar. Riske girmeyin. Android getirmenize gerek yok ilk acemilikte. Tuşlu telefon serbest. Tuşlu telefonu görseler bile hiçbir şey yapmıyorlar. İlk girişte tuşlu telefonunuzda gitmeden önce biraz araştırın. Asker sel muhabbeti var çünkü. Benim gittiğim yerde serbestti. Ben kendi sivil hattımı götürdüm. Bazı o girişte arkadaşlar vardı, hemen tanıştık. Onlar, ben araştırmış gitmiştim. Sivil hat serbest de Çanakkale'de. Onlar serbest değil sanıyordu. Çoğu ayakkabına, çorabına falan saklamıştı. Orada hatta birkaç kişi de kaybetmişti. Sonra buldular da eğer bulunmadığı takdirde tekrar hat çıkarma zorunda kalacaksınız. Buna hiç gerek yok. Bir araştırın. Sivil hattınızı götürün eğer sivil hat serbestse. Sivil hatta sıkıntı yapmıyorlar. Eğer asker zorunlu muhabbeti varsa da o da 1250 lira diye biliyorum. Mecburi size asker hattı aldırıyorlar. O X-ray'den geçtiğimizi varsayıyoruz artık. Artık sizi komutanla tanıştırmaya kayıt yerine götürüyorlar. Bekleme alanı var. Ben gittiğimde ben 2-3 kişi, toplamı 5-6 kişi olduk. 5-6 kişiyi bekleme alanından aldılar. Arka tarafı artık araçların olduğu yere gittik. Atlattılar bizi arkaya. Götürdüler artık bölüğün önüne. Orada indik araçtan.
Bizim kayıt olacağımız bölük astsubay odasının karşısında bekleyin dediler. Tek tek bir bir iki iki içeri aldılar. Bölük astsubay işte konuşuyor. İsim isim falan soruyor. Direkt tekmil verdiriyorlar bu arada. Direkt hemen kep yok zaten, kafanıza eğip adınızı, soyadınızı, memleketinizi söylüyorsunuz. Ondan sonra o yanında diğer usta askerler oluyor. Onlar işte hastalık geçmişiniz var mı, hobin var mı, kan grubun, bu şekilde sorular soruyor. İlk komutanla tanışmanız bu şekilde oluyor. Bu bayağı bir uzun sürüyor bu arada. Ben kaç, 2.30-3 gibi bölük astsubay odasındaydım. Akşam 7-8'e kadar anca bitmişti bizim bütün işler. Çünkü tek sen değilsin, herkese var. Birkaç kişide sorun çıksa da bekletiyorlar. Sonra böyle parmak falan bastırıyorlar. Her şeyi soruyorlar. Bilgisayar kullanımınız nasıl? İşte hobileriniz nasıl? Mesleğiniz, hepsini soruyorlar ilk girişte. Komutanla karşı. Burada komutana ilk güzel bir vibe verirseniz sizi gözünüze alır. Yani güzel bir şekilde devam eder. Kayıt işlemleri bittikten sonra ilk akşam içtimanız 8.45'ti bizimkisi. Bizden daha önce gelenler de oluyor. Eğer dedim ya katılacağı tarih 4 ve 6'sı. 4'üne gelen ilk asker kıdemli oluyor. Bunu iyi bilin. Eğer kıdemli olmak istiyorsan, ben acemilikte kıdemli yapmak istiyorum diyorsanız işte katılacağı tarihte, ilk tarihte. Benimkisi 4 ve 6 yazıyordu. Uyanıklar vardı, muhabbeti biliyorlarmış. 4'üne gidip de başımıza kıdemli olarak koymuşlardı. Bütün sorumluluk, sizin bütün sorumluluğunuz onun üzerinde oluyordu. Acemiliği 21 gün boyunca o biraz daha rahat geçiriyor kıdemli asker. Çok mu muhabbet yok. Kıdemli asker olarak komutanlar bütün onunla ilgileniyor. Size bütün şeylerinizi o veriyor. İlk akşam içtimasınıza bölük komutanı gelir, tanışır. Çök kalk yaptırır ilk günden. Tekmili verdirtir herkese tek tek. İlk bölük komutanınızın acemilikte, acemilik süresi boyunca bölük komutanınız olur sadece. Geri kalan acemilikten sonra sizin bölük komutanınız olmaz. Acemilik süresi boyunca as çavuşlar olur. İşte bize as teğmen vardı. Bunlar size ilgilenir daha çok. Eğitimi veren as subaylar vardır, as çavuşlar vardır. Eğitimler ne? Eğitimler çök, kalk, çömel, sürün. Yani ceza yeseniz de yemeseniz de o çökü, kalkı, sürünü yaptıracaklar size. Yürüyüş, çünkü törende yürümeniz lazım. O dizlerinizi güzel bir şekilde kaldırmanız lazım. Selam verme, komutanın yanına, odasına nasıl girilir, nasıl çıkılır. Emir tekrarı, bu tarzda eğitimler veriyor 21 gün boyunca. Bunları ilk 10 gün bunu verir. 10 günden sonra artık yürüyüş eğitimleriniz başlar. Uygun adım yürüyüşleriniz başlar. Hepiniz ip gibi aynı sırada tek ses. Eğer farklı bir ses geldi ya da sol dediğinde birisi birkaç kişi sağ vurdu, bunu komutan gördü, sizi durdurur, direkt istikamet verir. İstikamet ne? İstikamet sağınız marş marş der, bir anda koşturur sizi. Sonra dur der, çök kalk çök kalk, dizinizi paramparça eder. Yürüyemez hale gelirsiniz bu arada. Yani o yüzden yürüyüşe dikkat edin.
Çamaşır yıkatma günleri demişim. Çamaşır yıkatma günleri Acemi'de bizim 2 gündü. Bütün her şeyin ilk günde geliyorlar. İşte çamaşır sorumlusu kim diyor. Birini çamaşır sorumlusu seçiyor. Hatta 2 kişi çamaşır sorumlusu seçiyor o bölümünüzde. Acemilerde. Onlar haftada 2 gün sizin, bu arada o askeri çantanın içinde, onu söylemeyi unuttum. Çamaşır filesi var. Bir siyah bir beyaz. İçine kirlerinizi dolduruyorsunuz. İsminizi yazıyorsunuz. Onlar hepsini bu çamaşır sorumlusu topluyor. Yıkatmaya götürüyor. Haftada bizde 2 gündü. Sizin düştüğünüz yerde kaç gün olur bilmiyorum. Yıkanır, temizlenir, gelir. O filenizin içinde. O yüzden dediğim gibi işte fazla fazla getirin. Acemilikte çünkü çamaşır yıkatma günleri bizim 2 gündü. Ben 7 ya da 8 getirmiştim. Faniladır, boxer'dır, çoraptır. Siz de ona göre getirin. Acemi'de banyo günleri yazmışım. Banyo günleri bizde 2 gündü. Salı ve cuma günleri de. Salı günü saat 5'te başlardı. Cuma günü akşam 9'da başlardı. Ama acemi diye o şerefsiz usta askerler biz banyo gününde gittiğimizde sıcak suyu kazanı kapatırlardı. Soğuk suyla duş alırdık. Dedikleri gibi eski eskiden yapan abileriniz babalarınız varsa 3 dakika 2 dakika o muhabbet şeyde var, acemilikte var. Soğuk su ve yani belki şansınız sıcak suda düşer de bizimkisi soğuktu. 3 ya da 2 dakika, 3 dakika diye yanlış hatırlamıyorsun. 3 dakikada, 3 dakika süremiz vardı. Soğuk suladı. Mecbur tıraş olun. Yemin töreninde tıraş olmuştuk. Yemin töreninden bir gün önce. Su soğuktu. Mecbur soğuk suyla tıraş olmuştuk. 21 günlük acemi sürecinde yani bildiğiniz amele gibi davranacaklar size. Komutanlarınız sanki size ilk defa geliyorsunuz yani size hiç samimi olmayacaklar. Dikkat ederseniz diğer askerlere bakacak. Onlarla araları çok iyi. Sizle araları kötü. Ya kötü demeyelim, sizi tanımıyor. Size daha çok sert olacak. Bu konuda sıkıntı etmeyin. Acemisiniz diye. Her sabah tuvalet mıntıkanız olur. Tuvalet yıkaması olur. Sabah mıntıkanız hafta sonları denk gelir. Çünkü hafta içler hep eğitim olur. Bizim kalk saatimiz acemilikte 5.45'te. Muhtemelen size de öyle olur. Her içtima olur bu arada. Acemilikte sabah kalk içtiması, sabah içtiması, öğle yemeği toplanma içtiması, öğle yemeği içtiması, akşam içtiması, hep içtima, hep içtima. İçtima da dediğimde işte o erken gelen kıdemliniz sizi topluyor. Tek bir sıraya diziyor karşısında. Komutanı bekliyorsunuz. O komutan gelene kadar tekler yoklama alıyor. İsminizi soruyor. İşte burada diyorsunuz. Kaç kişi var, kaç kişi yok. Bunu komutana belirtiyor. Buna işte içtima diyoruz. Acemilikte 5 ya da 6 defa var.
Yemin töreni. Yemin töreni işte 21 gün sonunda büyük böyle masalar toplanır. Masalara silah gelir, bayrak gelir. Komutan, bölük komutanı, acemilikteki bölük komutanı size yemin ettirecek. Karşı masalarda bütün diğer komutanlar olur. Bulunduğunuz askerli yerine göre aileye izin verilirse aileleriniz olur. Bizimkinde izin verilmemişti. Bizde sadece komutanlar vardı. Birkaç metin var. Onu okutur. Siz de bu komutanın dediğini tekrar edersiniz. En sonunda yemin edersiniz. Ondan sonra dağıtıma çıkacaklar varsa bizimkisi yemin töreni bittikten sonra belli olmuştu. Bazıları yemin töreninden önce belli oluyor. O dediğim gibi sizin gittiğiniz yere bağlı. Dağıtıma çıkarsınız. Dağıtıma çıkacak yerler böyle komutanı tek tek ismini söyler. Ona göre dağıtıma çıkarsınız. Olay şöyle. Ben eğitici er olarak gitmiştim Çanakkale'ye. Eğitici erler genelde dağıtıma çıkmaz. Biz Çanakkale'de 51 acemiydik. Bazıları çok fazlaydı. Ben sürgün yerine gitmiştim. Acemilikte az kişiydi bizimkisi. 51 acemiydik. Bizde 4 kişi dağıtıma çıktı. O 4'ünden biri bendim. İstanbul'a dağıtıma çıkmıştım. Cuma günü yemin ettik. Hafta sonu yollamadılar bizi. Salı günü yolladılar dağıtıma. Biz İstanbul'a gidecekler. Salı gününe kadar da aynı yine acemiliği yaptığım yerde başka bir birlikte. Karargah Destek Birliği'de orada misafir olarak kalmıştım. O sırada acemiliğim bitti. Yemini ettik. Dağıtıma gideceğim güne kadar misafir birlikte kalmıştım. O sırada usta asker olmuştuk. İşte orada da dağıtıma çıkıyoruz diye bizi çarşıya yollamamışlardı. Ama dağıtıma çıkmazsınız. Düştüğünüz yerde komutanlar iyidir. Cuma günü yemin edersiniz. Cumartesi çarşıya çıkabilirsiniz. Biz dağıtıma çıkıyoruz diye çıkarmamışlardı bizi çarşıya. O komutandan komutana değişiyor dediğim gibi. Dağıtıma çıktınız ya da çıkmadınız, aynı yerde kaldınız. Bu şekilde artık usta askersiniz, yemin ettiniz. Android telefonu nasıl sokarsınız? Ona zaten size usta askerleriniz düştüğünüz yerde onlar gelir size söyler zaten. Biraz şafağın düşsünler çünkü acemilik bitiyor. Şafak 140-145'lerde işte bir şekilde kalıyor. Diye bu şafağın biraz düşsün, biz senin Android'i çözeriz diyorlar. Android'i onlar kargolatırsınız. Hemen bulunduğunuz kışlanın adresini alırsınız ailenize. Android'inizi kargolatırsınız. Onlar bir şekilde içeri sokar size verir. İlk baştan sakın sokmayın. Komutan yakalarsa 8 gün askerliğiniz uzuyor. Yani boşu boşuna 8 gün fazla yapmanıza gerek yok. Aceleci davranmayın. Biraz bekleyin. Usta birliğine geçtikten sonra en geç bir ay içinde oradaki usta askerler size telefonunuzu sokar. Bizde öyle olmuştu. Yani ben öyle sokmuştum. Bir ay telefonsuz kalmıştım. Sonra hemen halletmiştim. Hiç yani egoya havaya girip de ben sokarım falan lafına girmeyin. Bir yakalanırsınız, birkaç kişi şikayet eder. Askerliğiniz 8 gün uzar. Gerek yok 8 gün uzamasına. Boş boşuna 8 gün niye askerlik yapasınız ki?
Asker oldunuz dediğim gibi işte cuma yemin ettiniz. Cumartesi çarşıya çıkartabilirlerse çıkartırlar. O dediğim komutana bağlı. Benim 2 haftada bir de bizim çarşı izinlerimiz. Cuma yemin etmiştik. Ben dağıtıma gittiğim yerde önce tabii kep altınız gelmesi lazım. Yani işte öyle çok değişik muhabbetler var.